Merhabalar çocuklar. Bugünkü dersimizde sizlerle yaptığımız testleri kontrol edeceğiz birlikte. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Evet, birinci sorumuzda çocuklar bize bir tane tabloda sorular vermiş ve burada harflerimiz var. Bu harfleri uygun yerlere koyarak şifreyi oluşturacağız. Birinci sorumuza bakalım. Şimdi çocuklar ben kesirlerle ilgili olarak geçen dersimizde size demiştim ki çocuklar şekil çiziyorsunuz. Şimdi şekil çizerek de bulabiliriz ama artık bizim çarpma ve bölme işlemlerini de bu sorularda kullanmamız gerekiyor ve soruları daha hızlı çözmeye alışmamız gerekiyor. Bugün sizlerle çarpma ve bölme işlemlerini daha çok kullanarak çözelim. Şimdi birinci sorumuza bakalım. 18 yarım kaç bütündür? Şimdi çocuklar biz yarımın bütünden küçük olduğunu biliyoruz değil mi? Mesela burada bu soruyu şekille çözmek istersek biz ne yapmamız gerekir? 18 tane yarım çizmemiz gerekir. Birinci yarımımız, ikinci yarımımız, üçüncü yarımımız, dördüncü yarımımız derken bizim 18 tane yarım çizmemiz gerekir. Ama burada iki yarımın bir bütün olduğunu bildiğimiz için çocuklar ve bakın ne yapacağız burada o şekilleri çizdiğimizde gruplama yapacağımızı bildiğimiz için hemen biz şekilleri çizmeye devam etmeden hemen artık şunu hatırlamamız gerekiyor. 18 biz kaçarlı grupluyoruz burada? İkişerli grupluyoruz değil mi? O zaman biz 18'i direkt 2'ye bölersek şeklimizi tamamlamadan ne yaparız çocuklar? Bölme işlemiyle kısaca bunu bulabiliriz. 2'yi hangi sayıyla çarparsak 18 eder? Tabii ki 9. O zaman çocuklar neymiş? 18 tane yarım, 9 tane bütünmüş. Bakın hemen bölme işlemiyle kısaca da bunu bulmuş olduk. Diğerine bakalım. Şimdi 24 çeyrek kaç bütün eder? Şekille çizmemiz gerektiğinde biz buraya 24 tane çeyrek çizmemiz gerekiyor değil mi çocuklar? Başlayacağız. 24 olana kadar şekil çizeceğiz. Ama biz hemen şu bilgiyi hatırlayalım artık. 4 tane çeyrek bizim bir bütün ettiği için bakın 4 tane çeyreğimiz bir bütün. Yani biz burada bu 24 tane çeyreği kaçarlı gruplandırıyoruz şu anda? Dörderli. O zaman hemen 24 tane şeklimizi çizmeden neyi yapabiliriz burada? 24'ü dörderli gruplandırdığımız için hemen burada yine bölme işlemini hatırlayıp dörderli gruplamadan yola çıkarak bölme işlemini kısaca bulabiliriz. Evet, hemen bulalım. 4'ü hangi sayıyla çarparsak 24 eder? 6. Yani bakın kısaca bölme işlemiyle sonucumuzu bulmuş olduk. Yani 24 çeyreğimiz 6 bütün edermiş. Hemen diğerine bakalım. 10 yarım kaç bütündür? Evet. Kaç tane yarım çizmemiz gerekiyor? 10 tane. Başlayalım. 1, 2. Şimdi şu bilgiyi hemen hatırlayalım. Neydi? 2 yarım bir bütündü. O zaman 10 taneyi çizmeye gerek kalmadan ne yapacağız biz? 10 tane yarımı neyi kavrayacağız hemen burada hatırlayacağız. 10 tane yarımı çizip ikiye gruplandırdığımızı hatırlayıp ne yapıyoruz? Hemen bölme işlemi yapıyoruz. İkişerli gruplamadan yola çıkarak 2'yi hangi sayıyla çarparsak 10 eder? Evet, 5. 5 ile çarparsak. O zaman 10 tane yarımımız bizim 5 bütün ediyormuş çocuklar. Evet, hemen geçelim. 14 yarım. Şimdi burada da yine başlıyoruz. 14 yarım. Yarım dediği için ikişerli gruplama. Hemen ne yapacağız o zaman? 14'ü ikişerli gruplayacağız. Evet. Grupladık. 2'yi hangi sayıyla çarparsak 14 eder? 7. Evet çocuklar, o zaman 14 yarım 7 bütün edermiş. Diğerine geçelim. 3 bütün kaç çeyrektir? Şimdi burada bizim ne yapmamız gerekiyor? 3 tane bütün. Bu bir bütünümüz. 2 bütünümüz ve 3 bütünümüz. Şimdi biz hangi bilgiyi hatırlayacağız? Çeyrek dediği için ve bütün dediği için bir bütünde kaç çeyrek vardır? Kaç çeyrek vardı çocuklar? Evet, 4 çeyrek vardı. İkinci bütünümüzde de 4 çeyrek vardı. Üçüncü bütünümüzde de 4 çeyrek. O zaman biz burada kaç tane çeyreği hesaplayacağız? 3 tane 4 çeyreği hesaplayacağız. Bunu kısaca nasıl yapıyorduk çocuklar? Çarpma işlemiyle ya da şöyle 3 tane 4'ü toplarsak bunu bulabiliriz. Ama biz çarpma işleminde ne demiştik? Yan yana toplamanın, aynı sayıyı toplamanın kısa yolu neydi? Çarpmaydı. O zaman 3 kere 4 12 diyerek kısaca sonucu bulmuş oluyoruz. Yani 3 bütün 12 çeyrekmiş çocuklar. Hemen geçelim. 16 yarım kaç bütündür? Şimdi 16 yarım. Şimdi biz 16 yarım dediği için 16'yı kaçarlı gruplamamız lazım? İkişerli. Evet, çok güzel. O zaman 2'yi hangi sayıyla çarparsak 16 eder çocuklar? 8. O zaman 8 bütün eder. Şimdi 2 çeyrek kaç yarımdır? Hemen bakalım. Çeyrek. Birinci çeyreğimiz, ikinci çeyreğimiz. Biz hemen burada şu şekli aklımıza getirmemiz gerekiyor çocuklar. Şu bütünümüz, bunu biz hemen çeyrekleri görebilmemiz için 4'e böldük. Hemen iki tane çeyreğe baktığımızda kaç yarım oluşturuyor bu? Bir yarım. O zaman iki çeyrek, bir yarım. O zaman ne diyoruz? Direkt cevabımızı bulduk zaten. 2 çeyrek, bir yarımdır. Evet, hemen bakalım 4 bütün kaç çeyrektir? Şimdi 4 tane bütün 1, 2, şekilde şimdi 4 tane bütün, bir bütünde kaç çeyrek vardı çocuklar? 4. Peki bizim elimizde kaç bütün var? 4 bütün. O zaman biz kısaca 4 çarpı 4 dersek bunu bulabiliriz. 4 kere 4, 16. O zaman kaç çeyrek varmış çocuklar? 16. Şimdi 4 yarım kaç bütündür? Hemen 4 yarım dediği için 4 tane yarımımız var. Şöyle yapalım. Birinci yarım, ikinci yarım. Evet, burada şimdi iki tane yarımın kaç olduğunu hatırladık. Bir bütün. O zaman biz 4'ü kaçarlı gruplayacağız? İkişerli. Hemen 2'yi kaçla çarparsak 4 eder? 2. O zaman 4 yarımımız 2 bütün eder. Hemen alta bakalım. 12 bütün kaç yarım eder? Şimdi çocuklar biz bir bütünde kaç tane yarım vardı? 2 tane yarım vardı değil mi? Peki bizim 12 tane bütünümüzde kaç tane yarım var? Onu bulmamız için ne yapmamız gerekiyor? Bakın. 2, 2 yani 12 tane 2'yi bizim Çarpmamız gerekiyor. Yani şöyle yapalım. Bunu şu şekilde yapalım çocuklar. 12 ile 2'yi çarptığımızda biz bu sorunun cevabını buluruz. 12, 2. Hemen çarpalım. 2 kere 2, 4. 2 kere 1, 2. Neymiş çocuklar? 24. Evet çocuklar, şimdi videomuzun devamını, şifremizi videomuzun devamında anlatacağım sizlere, oluşturacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere çocuklar.